Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on Kasım Perşembe. Öncelikle önemli konularımız var. Onlardan başlayarak gideceğim. Bunlardan en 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 önemlisi, yani en baştaki olan sebep, bugün on Kasım Mustafa Kemal Paşa'mın, atamın ölüm yıl dönümü, ruhu şad olsun. Bir dakika benimle konuşma fırsatı, yani benim o Mustafa Kemal Paşa'mla konuşma fırsatım olmuş olsaydı ömrümün geri kalan hepsini gerçekten söylüyorum, gözümü kırpmadan verirdim. Öyle bir adamdı. Tüm dünyanın örnek aldığı, bizim örnek almayı bile beceremediğimiz e, cahil bir kesimin, cahil bir toplumun e, eleştirdiği e, ama arkasına baktığı zaman yüz yıl önce, bir asır önce neler yaptığını e, gördüğümüz bir e, adam. Ruhu şad olsun. E, her zaman da yaşatmaya devam edeceğiz e, atamızı e, diyelim. E, onu saygı ve minnetle anıyorum. Çok da seviyorum kendisini. Allah razı olsun diyorum. Şimdi değerli dostlar, bugün ne yapacağız? Bugün sizlere yüksek oranlı tercihler vereceğim. Onu belirteyim. Öncelikle videomuzu izleyen dostlarıma şunu söylüyorum. Babacım, normalde yüz lira atıyorsan bir kupona bugün otuz lira at. Bak diyorum, yüz lira atıyorsan bugün otuz lira at. Sonra ben battım, ben bittim diye gelme benim karşıma. Ben bugün keyifli iddaa oynayacağım. Keyiflik gireceğim. on Kasım diye de video çektim. Onu da belirtmiş olayım. Ee, onu da yazmış olayım değerli dostlar. Hemen <clears throat> ee, mesela Baran demiş ki on Kasım'a daha bir gün var demiş. Kardeşim önceden çektiğimiz için yayını bu şekilde konuşuyoruz. Kolay gelsin kral, kupon şansımız bol olsun. Dün gerçekten tuhaftı ama biz dün yine de kazandık. Güzel oldu. Son dakikalarda olmuş olsa da. Osman Özer demiş ki selamünaleyküm başkan demiş. Aleyküm selam Antalyalı Osman'a selam olsun. Ee, babalar dediğim gibi bugün keyifli iddaa oynayacağım, onu belirtmiş olayım. Maçlarımıza geçmeden önce küçük bir e, istemediğim bir olay var. E, onu söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi buradaki e, yayıncı abilerim, abilerim diyorum çünkü genelde hepsi benden büyük. Ee, örnek aldığım kesim de var, almadığım kesim de var. Ele, bir insandan örnek aldığım tarafı da var, almadığım tarafı da var, eleştirdiğim tarafı da var. Ama ben hiçbir zaman saygıda hiç kimseye kusur etmem. Karşımdaki insan bana saygılıysa, büyük diye saygıda bulunmuyorum bakın. Hani büyük diye saygı durmuyor, e, saygı göstermiyorum o adama. Karşıdaki insan bana saygılıysa ben ona her zaman saygılı davranırım, saygılı yaklaşırım. Kendisi bana abilik sıfatıyla yaklaşıyorsa, kendisi bana kardeşlik sıfatıyla yaklaşıyorsa o adamın benim başımın üstünde yeri vardır. Onu belirtmiş olayım. Mesela biliyorsunuz Azat abiyle biz her hafta Spor Toto tahminleri çekiyoruz. Arada normal canlı yayınlar yapıyoruz. Azat abinin bu ara işleri çok yoğun olduğu için, çünkü nefes alacak vakti olmadığı için e, Spor Toto programlarımızı erteledik. İnşallah yeğenimiz geliyor. Geldikten sonra e, aynı şeylere devam edeceğiz. Şimdi e, Azat abinin sabah yayınını izledim. Dün de kulağıma birkaç bir şey gelmişti. E, baktıktan sonra onu söyleyeceğim.
E, yayını izledikten sonra gördüm. Atilla abiyle olan kısmı bilmiyorum. E, yani doğrudur. Azat abi o konuda haklıdır, haksızdır. E, bir şey diyemem ama e, ma- mantıken baktığımız zaman doğru söylenilmiş bir cümle var Azat abi tarafından. E, Atilla abi biliyor işte şeyi e, yüksek misliyle girdirdiğini falan, o kendilerinin arasında bir şey. Ben karışsam ayıp olmuş olur. İkisi de sevdiğim bir abimdir ama e, yanlış yapılan yerde de ben yanlış derim. Şimdi Burcan abi var. <clears throat> E, Burcan abiyle de biliyorsunuz, bilmiyorum eskiden takip edenler bilir. Ben ilk başta tartışarak, kavga ederek e, tanıştık kendisiyle. Ama yine hiçbir zaman saygıda kusur etmedim. E, bana karşımdaki insan nasıl yaklaşırsa ben öyle yaklaştım. <clears throat> Kusura bakmayın sesimden dolayı. Allah bu sigaranın belasını versin. <clears throat> E, neyse babalar, e, saygı, saygıda hiçbir zaman kusur etmem. Sonrasında yayınlarımız oldu. Ortak gruplara girdik falan filan. Hani kendi aramızda bilgilendirdik kendi birbirimizi. Hatta daha geçen günlerde ben bir tane numara attım kendisine. Bak abi bu adam senin grubunda varsa çıkart. Hani dolandırıcıymış dedim. Dikkatli ol dedim. Çünkü niye kendi üyeleri de zarar görmesin diye. Her zaman kendisinin de bize desteği olmuştur. Benimle olmuştur e, diye düşünüyorum. Ama ben buraya her zaman tek başıma geldim. Bakın tek başıma geldim. Yani sizlerle birlikte geldim. Hani hiç kimseden bir destek almadan geldim. Ama E, belki bunu bize de söylememiştir. Bana da söylememiştir. Belki aklında başka birisi vardır, o kişiye söylemiştir. Hani sinyalci, iki buçuk üstçü ve K G'ci diye e, yayınında bir cümlesi var kendisinin. Belki dalgınlığına gelip söylemiştir. Ama belki başkasına söylüyordur. Lakin işte orada hedefin olmazsa senin, bu bana da gelir. Yani seni aynı anda izleyen adam bana da söyler. Ya sinyalci iki buçuk üstçü K G'ci. O zaman sen iki buçuk üstüne karşı gol var verme abi. Bir daha verme abi, tamam. Sen bundan sonra hep iki üç gol ver. Sen bundan sonra artı on iki korner ver. sekiz buçuk üst korner verme baba. Tamam mı? Ee, verme çünkü eleştiririm yani. Sinyalci olursun o zaman. O zaman sinyalci olursun abi. Kusura bakma ya, ben bak burada yine saygılı konuşuyorum. Yine şey yapmıyorum. Bak ben ne diyorum? Belki de bana demiyorsun. Belki benim şahsıma söylemiyorsun. Belki bize söylemiyorsun. Belki başka yayıncılara söylüyorsundur. Ama hedef noktan olmadığı sürece böyle olmuş olur. Ben burada keyiflik oynamıyorum babacığım. Yani bu iddiayı genel anlamda para kazanmak için oynuyorum. Bana keyiflik oynatıyorum diyen adam da şurada yayın yapıp benim gibi yalan söyler. O da para kazanmak için oynuyordur. O da para kazandırmak için oynuyordur kendisini izleyen adamlara. Yani yok ben keyiflik oynuyorum. Ya şunu şöyle yapacağım. İşte zaman geçsin diyor. Bu işi geç. Bu bizim hepimizin iş olarak baktığı bir şey. Ki hatta tek odaklandığımız nokta. Özellikle de Burcan abiyle benim. Tek odaklandığımız nokta son zamanlarda. Çünkü ikimiz de kendi sivil hayatımızdaki işleri bırakmışız. Buna yoğunlaşıyoruz. Bütün her şeyimizi buna veriyoruz. Keyiflik oynamıyoruz yani bu oyunu. Ben para kazanmak için oynuyorsam ortaya bir buçuk gol üstünün bir otuz oranı varsa, yanına bir altmışlık maç bulduysam, iki orana tamamlayıp oynuyorsam o bir buçuk üstünü alırım, bir otuzunu. bir yirmi beşini de alırım ki sen de alıyorsun abi zaten. Ama öyle sinyalci karşı gol varcılar, sinyalci iki buçuk üstçüler direkt isim vermeden söylersen bu ben de olmuş olurum, öteki de olmuş olur, Ahmet de olur, Veli de olur. Bu da beni üzer. Üzdüğü için de bu şekilde konuşuyorum, bu şekilde söylüyorum.
O yüzden gerek yok babacığım. Yani kimsenin kimseyle bir derdi yok ki burada. Bak ben burada yetiştiremiyorum. Çünkü dışarıda da bir ton işim olmuş oluyor. Yetiştiremiyorum yayınları. Gece üçte yayın yapıyorum. Ama bir bakıyoruz ki bizim sevdiğimiz, değer verdiğimiz dostumuz, abimiz dediğimiz adam bu şekilde deyince bizim de moralimiz bozuluyor doğal olarak. Bu şekilde yaklaş. Çünkü niye? Ben seninle zaten başta çok büyük kavga ederek başlamışım. Ama devamında güzel bir dostluk olmuş. Beni kanalında ağırlamışsın. Ee, bu şekilde olunca da zoruma gidiyor. Ama isim vererek söylemiş olsan, Azat abinin de söylediği gibi isim vererek söylemiş olsan e, bir problem olmayacak ki zaten isim vererek söylediğin zaman da da e, daha da mertçe bir davranmış olur, davranış olmuş olur. E, tabii ki sen benden büyüksün, bunu daha iyi biliyorsundur. Ama eğer iki buçuk üst ve karşılıklı gol var veren adam sinyalci ise ben en büyük sinyalciyim. Ben burada para kazanacağım oranların hepsini veririm. Ortaya bir buçuk gol üstünde veririm. Birazdan vereceğim bahisler gibi e, uçuk kaçık bahisler de veririm. Onu belirtmiş olayım. Onu da söyleyeyim. Neyse babalar, o zaman hemen şöyle yapıyoruz. E, skor sorumuz olmuş olacak. Onu söyleyeyim. Günün skor sorusu e, Hollanda Ligi'nden gelecek. Feyenoord Cambuur karşılaşması var. Bu maçı skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. E, yorumlar kısmına yazdıktan sonra da biz sizi e, Telegram V I P grubumuza alacağız. Bilen kişiyi Telegram V I P grubumuza almış olacağız. E, on kişi bilirse de içinden çekiliş yaparak seçeceğiz. Kameranın açısı biraz sıkıntılı olmuş olabilir. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Kusura bakmayın değerli dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Mesajlarınıza hepinize bakacağım maçlarımı aktardıktan sonra hemen İngiltere Lig Kupası üçüncü turuyla başlayalım. Manchester United kendi evinde Aston Villa'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Babalar, bu takımlar biliyorsunuz üç gün önce karşılaştı birbirleriyle. Ama şöyle bir durum var burada. E, kupa ayrı, lig ayrı. E, bu maçları alıp direkt ana kupona koymuyoruz biliyorsunuz. Bugün ben keyifli oynuyorum. Beni izleyen dostlarımız da keyifli oynayacaksa izlesinler bugün. İdeal tercihlerimiz olduğu zaman da yarın özellikle de yine ideal tercihlerimize karşınıza geleceğiz. Ki zaten biliyorsunuz harika bir salı günü geçirdik. Umarım harika bir çarşamba günü geçmiş olur. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. Ee, salı günü biliyorsunuz son dakikada, son saniyede de olmuş olsa kuponumuz gelmişti. WhatsApp grubumuza da son saniyede kuponumuz geldi. Burada da özel ideal kuponumuz son dakikalarda geldi. Herkesi tebrik ediyorum ama bugün keyifli günümüz babalar. Onu belirtmiş olayım. Ee, çok da fazla vaktinizi almayacağım. Bu maça toplam gol sayısı iki üç gol diyeceğim. Aklımdaki skor da bir bir bu karşılaşmaya. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. iki üç golünü değerlendirebilirsiniz. İspanya'ya geçiyoruz. La Liga'ya Rayo Vallecano kendi evinde Celta Vigo'yu ağırlıyordu değerli dostlar. Önemli bir karşılaşma. Ee, güzel de bir maç olacağını düşünüyorum. Celta'nın şanssızlığını kırabileceği bir karşılaşma olarak adlandırıyorum. Ama buradaki alacağım bahis Celta Vigo dışında olmuş olacak. Ben tek taraflı gideceğim. Mesela Vallecano'nun e, bu maçın ilk yarısının daha diri geçeceğini düşündüğüm karşılaşmalardan bir tanesi. iki yirmi dokuz orandan ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar tercihine gideceğim. iki yirmi dokuz orandan ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar. Ee, bunun da oranı iki yirmi dokuzdu Vallecano'nun. Hani örnek veriyorum, ilk yarı bir tane mi attı, ikinci yarı iki tane atması lazım. Tabii ki zor oluyor o zaman işimiz. İlk yarı sıfır sıfır mı bitti? Yani ya da ilk yarı Vallecano hiç gol atamadı, ikinci yarı bir tane atarsa bizim tercihimiz geliyor.
Valencia kendi evinde Betis'i ağırlıyordu. Şimdi Betis karşısında Valencia bakalım neler yapabilecek. Önemli eksikleri var Betis'in. Geçtiğimiz maçta da bize kazandırmıştı. bir bir bittiği karşılaşmada çok da güzel bir maçtı. dokuz kişi kalmasına rağmen ee, önemli bir şekilde mücadele etti. Onu da belirtelim değerli dostlar. Betis güzel bir takım. Onu seviyoruz, söylüyoruz. Ama eksikleri var. Valencia tarafına baktığımız zaman da bu sene olmasa da bir iki yılın içerisinde biraz daha böyle atak yapıp yükselebilecek takımlardan bir tanesi olarak görüyorum, adlandırıyorum. Burada da ev sahibi en çok gol ikinci yarıda atar tercihine gideceğim. Bunun da oranı iki yirmi beşti. Burada ideal tercih olarak belki değerlendirmek isterseniz korner bahisine gidebilirsiniz. sekiz buçuk üst korner açıktı. bir otuz dokuz oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz. Yoksa da benim tercihim bugün keyifli oynadığım için ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar iki yirmi beş orandan değerlendireceğim. Real Madrid Cadiz karşılaşmasına geliyoruz değerli dostlar. Dünya Kupası'ndan önceki son karşılaşma. Cadiz e, aslında bu tarz takımlara sürpriz yapabilecek bir takım biliyorsunuz ama işte yani öyle çok bir gücü olduğunu düşünmüyoruz. Real Madrid cephesine baktığımız zaman da son maçında kaybetti. üç iki kaybetti, mağlup oldu. Bizim de ana kuponumuzda vardı. WhatsApp grubumuzda karşılık gol var demiştik. Yanına da gidip bir buçuk üstü almıştık Lugo maçını. Onun da bir otuz üç oranı vardı. İkisini birleştirmiştik. iki yirmiye yakın bir oran yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam ama ikinin üzerinde bir oran vardı. E, birleştirmiştik. Çok da güzel bir şekilde WhatsApp grubumuzda kazanmıştık. WhatsApp grubumuzda da her gün kuponlar, canlı maçlar ve kasa yönetimi yapıyoruz. Her yiğidin yoğurt yiyişi ayrıdır babalar. Ben yüzde olarak söylerim. Azat abi misli olarak söyler. Ee, Burcan abi başka bir şekilde söyler. Öteki başka bir şekilde söyler. Ee, bizimki de böyle yüzde olarak söylüyoruz. Örnek veriyorum. Bir kupon verdim WhatsApp grubunda. <clears throat> Senin bin lira kasan var. bin lira kasandan o kupona ne kadar atacağını söylüyorum. bin liradan iki yüz lira at diyorsam on bin liradan iki bin lira atacaksın. İşte yüz bin liradan yirmi bin lira atacaksın gibi bir şey bu da aslında. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. Ee, her gün canlı maçlar, kuponlar veriyoruz. Kaybetmediğimiz günler var mı? Elbette yok. Kaybettiğimiz günler de var. Onu da söyleyeyim değerli dostlar. Ee, WhatsApp grubumuza katılmak ister misiniz? Ee, isterseniz de yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim var. Tıklıyorsunuz direkt birebir WhatsApp'tan benimle, özellikle benimle diyorum bakın, iletişim kuruyorsunuz. E, bilgileri alıyorsunuz. Onu da belirtmiş olayım. E, yorumlardaki sabitlenmiş yorumlarda WhatsApp linkim. Real Madrid Cadiz maçına da ev sahibi iki buçuk gol üstü diyeceğim. bir elli beş orandan. Aklımdaki net bir skor var. üç sıfır gibi bir skor var. Bakalım değerlendirmek isteyenler bunu alabilirler. Verona kendi evinde Juventus'u ağırlıyordu değerli dostlar. Şimdi bu karşılaşma önemli bir maç. Onu söyleyeyim. Juventus'u biliyorsunuz son maçında galibiyet aldı ama burada büyük ihtimalle puan kaybedecektir. Buradaki tercihimiz iki üç gol olacak. bir yetmiş dokuz orandan, onu belirteyim değerli dostlar. Aklımdaki skor bir bir. iki üç gol olmuş olacak. Maça benim bir de on beş nokta seksen beş oranı, yani on altı oranlı bir oranım var. Değerlendirmek isterseniz on lira, yirmi lira, otuz lira bütçenize göre elli lira atabilirsiniz. Ee, ikiden sıfırın oranı on beş seksen beşti. Yani on altı diyelim, yuvarlayalım. ikiden sıfırı değerlendirmek isteyenler alabilirler. İlk yarı Juventus kazanır, ikinci yarı Verona atar ve berabere biter tercihini kullanabilirsiniz. ikiden sıfırı alabilirsiniz. Lazio kendi evinde Monza'yı ağırlıyordu değerli dostlar. Enteresan bir takım var karşımızda Lazio. Yani kazanabileceğin maçları kazanmış olsan e, büyük ihtimalle liderle kafa kafaya gideceksin. Ama garip bir takım var karşımızda. Monza'da her zaman dirençli başlayan bir takım maçlara. O yüzden burada yine bugün klasik olan e, yüksek oranda ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar, oranı iki sıfır beşti değerli dostlar. Ev sahibi en çok golü ikinci yarıda atar. Yani ilk yarıda kaç tane attıysa onun bir üstüne atmak zorunda ikinci yarısında. Sıfır bittiyse ilk yarı Lazio'nun gol sayısı, ikinci yarı bir tane atarsa bizim tercihimiz geliyor. Monza ile burada bir işimiz yok. Bizim işimiz Lazio ile. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. Babalar dediğim gibi bugün keyifli oynayacaktım. Ee, aynı zamanda da on Kasım olduğu için videomuzu çektik. Hemen şöyle mesela on bir Kasım'ın videosu gelecek mi? Gelecek. Çünkü niye? E, ligimiz var, işte Fransa var, İtalya Serie A var, Almanya var, Hollanda var, Championship var falan filan. Bunların içinden sizlere seçebildiğim kadar seçeceğim, getireceğim. Onu da belirtmiş olayım değerli dostlar. E, bu hafta zaten hani biliyorsunuz böyle seyrek geçiyordu kupa, kupa haftası falan gibi. Hafta sonu cumartesi pazar yine dolu dolu bülten var. on bir Kasım'a eğer video çekersem de yine bildirimleri açarsanız haberdar olmuş olursunuz. E, babalar hemen şuradan mesajlarınıza bakayım. Ondan sonrasında da e, devamını sağlayalım. Selamünaleyküm Azerbaycan'dan kardeş ülke Türkiye demiş. Azerbaycan'ımıza selam olsun. Ee, onu da söyleyeyim. Başkan yeni kuponlar var. Kardeş kolay gelsin, bol şanslar demiş Halit Ergün. Eyvallah, aleykümselam. Gökhan Genç Ses demiş ki selamünaleyküm. Ee, kolay gelsin Cano demiş. Ee, güzel paylaşımların için demiş. Aleykümselam. Eyvallah. Azat abim beni mahcup etti şu anda. Azerbaycan'a selamlar olsun, bol şanslar demiş. Azat abim beni mahcup etti. İyi yayınlar kardeşim demiş. Çok sağ ol abim, çok sağ ol. Kesene bereket. Ağzın değil de e, çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Senin de yayınını izledim ben yarım saat önceydi. Son saniyelerine yetiştim ama ağzına sağlık. Değerli dostlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa onları da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Dediğim gibi değerli dostlar, bugün keyifli oynuyorduk. on bir Kasım'a videomuz gelirse çekeriz. Yoksa da zaten cumartesi pazarı peş peşe sizlerle buluşturacağız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.